Bugün hayallerine ulaşmanı sağlayacak, seni motive edecek ve hedeflerine adım adım yaklaştıracak 5 güçlü stratejiden bahsedeceğim. Eğer daha disiplinli, daha özgüvenli ve daha başarılı olmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Hadi başlayalım. 1. Net bir hedef belirle. Başarı rastgele hareket ederek gelmez. Hayallerini gerçekleştirmek için net bir hedefin olmalı. Bir hedef belirlerken SMART yöntemi kullan. Yapman gerekenler ise hedefini yazılı hale getir. Yazılı hedefler zihinde daha kalıcıdır. Hedefini büyük parçalara böl, küçük adımlarla ilerlemek seni motive eder. Günlük, haftalık ve aylık plan yap, ilerlemeni takip et. Ki disiplin ve sabır hayatının temeli olsun. Başarı bir gecede gelmez. Disiplin küçük ama istikrarlı adımlarla ilerlemektir. Her gün en az bir adım atarak hedeflerine yaklaş. Sabırlı ol çünkü büyük işler zaman alır. Başarılı insanlar vazgeçmeyen insanlardır. Disiplini nasıl sağlarsın? Sabah rutinleri oluştur. Sabah alışkanlıkları gün boyu verimliliği artırır. Önceliklerini belirle. Gereksiz şeylere vakit harcama. Kendini ödüllendir. Küçük başarıları kutlamak seni motive eder. 3. Doğru insanlarla kendini çevrele. Senin motivasyonunu düşüren, enerjini tüketen insanlardan uzak dur. Başarılı ve motive edici insanlarla vakit geçir. Çünkü çevrende kim varsa sen de onlara benzersin. Unutma, motivasyon bulaşıcıdır. Etrafındaki insanları değerlendir. Seni destekleyen ve motive eden insanlarla vakit geçir. Olumsuz insanlardan uzak dur. Sürekli şikayet eden biri seni de aşağı çeker. Mentor veya rol model bul. Başarılı insanlardan öğrenmek süreci hızlandırır. 4. Harekete geç ve bahaneleri bırak. Motivasyon bekleyerek gelmez. Harekete geçersen motivasyon peşinden gelir. Küçük adımlarla başla ama başla. Bugün başlamak, yarın yapmaktan her zaman daha iyidir. Çünkü mükemmel zamanı bekleyenler asla harekete geçemez. Harekete geçmek için küçük ama sürekli adımlar at. Büyük düşün ama küçük başla. Korkuların üzerine git. Başarılı insanlar korkularına rağmen harekete geçenlerdir. Günlük yapılacaklar listesi oluştur. Erteleme alışkanlığından kurtul.
5. Kendine ve potansiyeline inan. Hayattaki en büyük düşmanımız kendi içimizdeki şüphelerdir. Başarılı insanlar kendilerine inanır, hata yapsalar bile devam ederler. Unutma, başarısızlık bir son değil, öğrenme fırsatıdır. Kendine güven çünkü başarı önce zihinle başlar. Özgüvenini güçlendirmek için olumlu konuş. Kendinle ilgili negatif düşünceleri değiştir. Küçük başarılarını hatırla. Başarılarına odaklan, başarısızlıklara değil. Kendini sürekli geliştir. Yeni şeyler öğrenmek özgüveni artırır. Bu stratejileri hayatına uygularsan hayallerine ulaşman kaçınılmaz. Sen de başarıya ulaşmak için ilk adımını attın. Şimdi sıra sende. Eğer videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutma. Daha fazla motivasyon ve başarı videosu için takipte kal. Unutma. Başarı, kararlılıkla atılan küçük adımların toplamıdır.